Selamlar. Bugün Anglo Nubian keçilerinden bahsedeceğim. Bu keçileri nereden bulabilirim? Et süt verimleri, üstün yanları ve diğer ırklardan geri kalan özellikleri gibi konulara odaklanacağız. İlk bölümde Anglo nubian keçileri hakkında yetiştiricilerden öğrendiklerim ve bilimsel araştırmalardan çıkarımlarımı tarafsız olarak aktaracağım. Sonlara doğru da bu keçilerden almak isteyenlere kendi yorumumu ekleyeceğim. Hadi başlayalım. Anglo nubian keçileri İngiltere'den dünyaya yayılan çok üstün bir keçi ırkı. 4 farklı keçi ırkının insan eliyle oluşturulmuş bir karışımıdır Anglo Nubianlar. Bu sebeple renklerinde farklılıklar görülür. Bu ırkın en belirgin dış özellikleri kulak burun yapısı. Avrupa keçi ırklarında kulaklar küçük ve dikken, Anglo nubian keçisinin kulakları Orta Doğu'daki keçiler gibi büyük ve sarkık ve kulaklar genellikle çilli. Burunlarda da aynı durum var. Avrupa keçi ırklarında yandan bakarsanız burunları düz veya içe dönükken, Anglo nubian keçilerinde burun dışa kavislidir. Kulakları ve burnunun Avrupa keçilerinden farklı olması bu ırkın kökenleri hakkında ipuçları veriyor. Çünkü sarkık kulak ve dışa kavisli burun Kuzey Afrika, Orta Doğu ve Pakistan civarında keçilerde olan bir özellik. Buna bakarak Anglo nubian keçisi oralardan gelmiş diye düşünülebilir. Ama bir sorun var. Orta Doğu keçilerinde tamam kulak ve burun bu şekilde ama memeler çok farklı. Memeler sarkık, uzun aşağı doğru Orta Doğu keçilerinde. Anglo Nubian'da ise Avrupa keçilerinde olduğu gibi yukarıda ve toplu. Sanki birileri Avrupa keçileriyle Orta Doğu keçilerinin iyi özelliklerini birleştirmiş gibi görünüyor, değil mi? Aynen öyle olmuş işte. Dünyada sanayi devrimini başlatan İngilizler tarımda da herkesten önce düşünüp ilerlemiş. Oralardan getirdikleri keçilerle kendi yerli keçilerini yüzlerce yıldır melezleyip en iyisini seçerek Anglo Nubian keçilerini oluşturmuşlar. Nubian keçisi ile Anglo Nubian keçisi çok farklı ırklar. Anglo Nubian İngiltere'ye ait bir ırkken, Nubian keçisi ise Nubilerin yaşadığı Mısır ve Sudan arasında bir bölgeye ait bir keçi ırkı. Bildiğiniz gibi İngilizlerin atası Anglo-Saksonlar. O yüzden Anglo-Nubian diyoruz. Peki İngilizler kendi keçilerine neden Nubian, Anglo-Nubian yani İngiliz Nubian demişler? Oradan mı getirmişler? Aslında tam olarak oradan getirmemişler. Durum şu.
Avrupalılar okyanusları aşacak gemileri inşa edip dünyayı sömürmeye çıktı ya, işte bu gemilerden Kuzey Afrika ve Hindistan tarafına gidenler getirmiş bu keçileri. Gemi yolculukları aylar sürdüğü için Batı Afrika ve Hindistan'a giden İngiliz gemileri dönüş yolculuklarında etinden, sütünden yararlanmak için oraların keçilerinden alıp gemiye koyuyorlar. Yolda ihtiyaçlarını karşıladıktan sonra hayatta kalan keçileri de İngiltere'ye varınca satarlarmış. İngiliz çiftçiler de limanda bu gemileri bekler, bu tuhaf görünümlü keçilerden almak için sıraya girermiş. Gel zaman git zaman bu üç farklı keçi İngiltere'de çoğalmış. Ancak İngiltere soğuk, nemli ve yağışlı iklimli. Sıcak iklimden gelen keçiler çok dayanamamış, hastalıklar başlamış. Bu arada İngiltere'deki yerli keçilerle bu keçiler doğal olarak çiftleşmiş ve melezleri ortaya çıkmış. Melezler iklime daha uygun olduğu için melezler üretilmeye devam etmiş, diğerleri üretilmemiş. İşte bu üç farklı sıcak iklim ırkı ile İngiliz keçileri yıllarca melezlenirken ortaya Anglo nubian keçisi çıkmış ve diğerlerini bırakıp herkes Anglo Nubian'a yönelmiş. Çünkü her şey var bu ırkta. Hem o iklime dayanıklı, hem süt verimi yüksek, hem süt kuru maddesi yüksek, hem de meme yapısı güzel. Bunu gören dünyanın diğer çiftçileri de İngiltere'de alıp bu keçileri dünyanın farklı yerlerine götürmüş, üretmeye devam etmiş. Günümüzde Anglo nubian keçileri gene İngilizlerin yaygın yaşadığı yerlerde, yani Amerika Birleşik Devletleri, Avustralya ve Yeni Zelanda'da yetiştiriliyor. Diğer ülkelere ise bir şekilde geçirmeyi başaranlar az sayıda üretmeye devam ediyor. Konuştuğum yetiştiriciler ve ulaştığım kaynaklara göre Anglo nubian keçileri oldukça sütlü. 3-4 litre civarı pik verime ulaşabiliyorlar ve sütlerinin kuru maddesi Halep keçilerinde olduğu gibi yüksek. Et verimi ise ortalamalarda. Anglo nubian keçilerin üstün özellikleri yüksek süt verimi ve yağ oranı, lezzetli ve besleyici süt, orta seviyede et verimi, uysal ve ortama kolay uyum sağlıyor. Sağlam yapılı, hastalıklara dayanıklı. Eksi tarafları ise diğer keçi ırklarından çok daha pahalı. Bu sebeple sağlıklısını bulmak çok zor. Bir de sıcak havalara karşı hassas olduğunu söyleyenler de var. Bundan sonrası yorum içerir. Bilindiği gibi ben Halep üzerinde uğraşıyorum. Anglo nubian keçilerini ilk duyduğum yıllar az sayıda alıp denedim. Halep'le de melezledim. Sonra bıraktım. O yıllarda video çekmediğim için görüntü yok elimde. Sadece şu keçi Anglo nubian melezlerinden son kalan Zarife.
Onu da verimden değil, duygusal olarak bir bağ vardı aramızda, o yüzden bıraktım. Birçok videomuzda Zarife'yi görebilirsiniz. Zarife dışında bu videoda gördüğünüz bütün görüntüler yurt dışındaki üreticilerden. Türkiye'dekiler keçilerinin görüntüsünü yayınlamam için reklamlarını yapmamı istediler. Bu da bize ters. Anglo nubian çok üstün, çok güzel bir ırk. Ama ben Halep'ten vazgeçmem. Halep'in kötü tarafı meme sark, meme uçları küçük ve sağımı zor. Yaşlandıkça memeler yere yaklaşıyor ama Anglo Nubian'da bu sorun yok. Meme uçları hem elle hem de makineyle sağıma göre çok uygun. Aynı Saanen ve Alpin keçilerinde olduğu gibi düzgün toplu bir meme yapısı var. Süt verimi açısından Halep'le karşılaştırmak yanlış olur. Çünkü Halep'te yarım litre veremeyen de var, 7 litre veren de var. Nubianlar daha standart bir verimde. O yüzden Halep'ten az veya çok veriyor demek yanlış. Süt kuru maddesi açısından Halep'ten üstün değil. Et verimi zaten Halep'in çok gerisinde. Halep'ten üstün tarafı meme yapısı. Önemli mi meme yapısı? Evet, çok önemli. Sütçü keçilerde çok önemli meme yapısı. Halepleri de yapay seleksiyonla meme yapılarını yukarıya kaldırmaya çalışıyoruz. Hepsinden daha önemlisi de Anglo nubian keçisi Türkiye'de yok denecek kadar az. Binlerce kilometre gidip adama yalvarıp iki hayvan almaya çalışıp 3-4 kat para ödemek isteyen varsa alabilir. Bu arada sadece Türkiye'de değil dünyada da sayılar az bu keçilerin. Yani içimizden cesur bir zengin 50 tane alacağım diye dünyaya açılsa, araştırsa iyisini sağlıklısını yan yana 50 tane bulamaz. Altın misali az olan pahalıdır. Son olarak Nubian keçisi almak isteyenlere de her zaman söylüyoruz, ulaşılabilir hayvanlar tercih edelim. Anglo Nubian, Halep, Saanen, Alpin, Maltese hangi ırk, hangi keçi olursa olsun, hatta hangi ırk koyun, hangi ırk inek olursa olsun hayvan sağlıklı değilse kasaplıktır. Burnuna, rengine bakılıp aldanmayın. Bir şey pahalıysa herkesin almak istediği pahalı olan bir ürün, hangi ürün olursa olsun domates de dahil, pahalıysa genellikle kötülerine ulaşırsınız. Domates veya salatalık herhangi bir ürün çok yüksek fiyatlara yükseldiğinde ben o sebzeden yemem. Biraz önce bir dostumla konuştum. Nubian keçisi almıştı geçen yıl. Düşünün, satıcının samimiyetine güvenip bir keçi için binlerce kilometre yol yapıp alıyor. Aylarca emek veriyor. Sonraları keçinin ırkı iyi olsa da sağlığı yerinde olmadığını, yani damızlık olmadığını öğreniyor. Buna benzer birçok hikaye var. Eminim sizin çevrenizde birilerinin de başına gelmiştir böyle şeyler. O yüzden alırken biraz daha dikkatli olun. Resimle hayvanın sağlığı anlaşılmaz. Bana resim gönderiyorlar. Nasıl keçi alayım mı diyor. Nereden bileyim resimle hayvanın içini göstermiyor ki resim. Hayvanın içini görebilmek için ultrasonik dalgalarla fotoğraf çeken telefonlar piyasaya çıkana kadar resimle bir şey anlayamayız.
Keçi sevgisini anlıyorum, ben de aşığım keçilere. Herhangi bir ırkı diğerlerinden üstün görmeyi de anlıyorum. Çünkü ben de Halep'i dünyanın en üstün ırkı olarak görüyorum. Belki de yanılıyorum ama kimin umurundaki yanılmam? Sonuçta bu bilimsel bilgi değil, sadece öznel bir görüş. Taraf tutuyorum Halep keçisine karşı. Nubian'ı kötülüyorsun diyen olacaktır. Onlara da diyorum ki Nubian, Alpin, Saanen, Halep, Maltız ya da hangi keçi ırkı, hangi ırk koyun, inek olursa olsun hepsinin farklı özellikleri var. Üstün yanları var, zayıf yanları var. Mesela hor görülen Anadolu kıl keçisi kadar dayanıklı, kanaatkar bir keçi görmedim. Şimdi bu kadar hastalıklara dirençli ve yüzyıllardır Anadolu insanını doyurmuş bir keçi ırkını ben nasıl kötüleyeceğim? Anglo-Nubian keçileri hakkında araştırmalarımı ve yetiştiricilerden duyduklarımın içinden seçim yapıp kendi tecrübelerimle harmanlayarak size aktarmaya çalıştım. Hangi ırk olursa olsun keçi besleyin, pişman olmazsınız. Keçiyle kalın.